Sevgili arkadaşlar, sözlerime kendi açımdan şu tespitle başlamak istiyorum. İnancıma göre ulul emre itaatim farzdır. Ancak ulul emr vatandaşı eziyet eder ve adaletten saparsa da isyan hakkımdır. İşte bu anlayıştan yola çıkarak dile getireceğim hikayede yaşadığım Özkaya apartmanının ilginç ve onun da ötesinde saçmalıklarla dolu karantina sürecini sizlere anlatmak istiyorum. Korona ile mücadele sürecinde dinlediğim açıklamalar ve okuduğum, seyrettiğim haberler nedeniyle bu işin çok sıkı ve ciddi yürütüldüğü kanaatindeydim. Ancak Keşan'da bizim apartmandaki durumu görünce eyvah dedim. Eyvah, Allah yardımcımız olsun. Sözlerimin başında şunu vurgulamak isterim. Karantina kararı alınmasına değil, alınan kararın uygulanmamasına tepki gösteriyorum. Yani işte adam karantinaya alınmasına kızmış, söylenip duruyor diye lütfen düşünmeyin. Yetkilileri sorumluluktan kurtarmak için kağıt üzerinde alınan kararın fiiliyatta uygulanmamasınadır tepkim. Salla başını al maaşını sözüyle özetlenen devlet memuru zihniyeti nedir tepkim? Neyse, hikayemiz şöyle başlıyor. Apartman komşularımızdan birine yapılan korona testi pozitif çıkmış. Sağlık görevlisi olan bu arkadaş evinde karantinaya alınmış. Mış diyorum. Çünkü aynı çatı altında yaşayanlar olarak bize konuyla ilgili hiçbir bilgi verilmedi ve binada herhangi bir karantina uygulanmadı. Bırakın karantinayı, en küçük bir tedbir alınmadı. Kişilerin birbirleriyle veya üçüncü kişilerle temas durumu incelenmedi, herhangi bir kontrol veya test yapılmadı. Kısacası Sağlık Bakanı'nın çok önem verdiği filyasyon uygulaması bizim apartmana uğramadı. Apartmanda yaşayanlar hiçbir şeyden habersiz normal hayatlarını ve diğer kişilerle ilişkilerini sürdürdüler. Aynı asansörü, aynı merdivenleri kullandılar, girdiler, çıktılar, gezdiler, tozdular. Ne arayan ne soran. Ortalıkta öyle salma gezdik. Apartmanda testi pozitif çıkan bir komşumuz olduğunu ise zaten biz mahalle dedikodularıyla çevreden öğrendik. Tabi bu arada Keşan Belediyesi yine herhangi bir bilgi vermeden o günlerde apartmanı dezenfekte etti.
Bayram gelmeden eniştemizin bize niye öptüğünü o gün bilmediğimiz için çevreye bizim binada çok önemli ve mübarek zatlar bulunduğu için belediye özel ihtimam gösteriyor diye hava attık. Tabii ne olanları bilmiyoruz. Gerçi belediye daha sonra apartmanın fotoğraflarını ismiyle birlikte sanal ortamda yayınlayarak topluma burada virüs var kaçın mesajı verdi ve görevini yerine getirdi. Kısacası haberimiz olmayan konudan dünya haberdar edildi. Buna algı yönetimi mi, iletişim başarısı mı yoksa devreleri yakma mı denir bilemem. Takdir uzmanların. Dönelim konumuza. Hayat normal devam ederken ve riskli kişiler olan bizler belki de virüs yaymayı sürdürürken on iki Nisan iki bin yirmi Pazar günü, yani testi pozitif çıkan kişinin karantinaya alınmasından dört beş gün sonra, tabii bu dört beş günü tahmini söylüyorum. Zira karantinanın ne zaman başladığını bilmiyoruz. İşte o pazar günü öğle saatlerinde bir arkadaşım aradı ve geçmiş olsun sizin binada karantina ilan edilmiş dedi. Ben de biraz da hayretle kendisine böyle bir şey yok, az önce gazete alıp geldim, kahvaltı ediyorum şu anda. Pozitif olan bir komşumuz var ama onun da sağlığı yerinde ve evinde oturuyor. O karantinada ama apartmanla ilgili bir şey yok diye cevap verdim. Üzerinde de çok durmadım açıkçası. Daha sonra on dört otuz sıralarında apartman yöneticisi kapıya geldi ve binanın tamamında karantina ilan edildiğini söyledi. Yani ahali karantina olduğunu bizden öğren, önce öğrenmişti. Söylenti mekanizması çalışmasa zaten bizim bir şey öğreneceğimiz yok. Kısacası apartmanda virüslü biri olduğunun tespiti ve bu kişinin karantinaya alınmasından günler sonra binanın tamamı karantinaya alındı. Trakyalı tabiriyle babu kapıyı çavdar sapı ile fillemişti. Karantina binanın geneline neden uygulandı diye sorsak yetkililer muhtemelen virüsün yayılmasını önlemek için diye cevap verirler. İyi de arkadaş, bu geçen günlerde ne olduğundan haberiniz var mı? Virüs riski, virüs taşıma riski bulunan onlarca insan normal hayatını sürdürdü ve virüsü en azından Keşan'a yaydı diyelim. Örneğin birimiz veya birkaçımız herhangi bir sebeple yüksek makamlardaki devletlulara bulaştırmış olabilir miyiz virüsü? Olabiliriz. Evet, karantina tiyatrosundaki birinci saçmalık buydu. Yetkililerin aklı günler sonra başına gelmişti. Tabi bu geçen dört beş gün içinde olanları ise Allah biliyordu.
Gelelim hikayemizdeki ikinci saçmalığa. Karantinanın tebliğ şekli ve apartmanda yaşayanların tespiti, daha doğrusu tespit edilemeyişi de tam bir komediydi. Apartman yöneticisi arkadaş elindeki helvacı kağıdı ile daireleri gezerek polislerin geldiğini ve karantina ilanını bildirdiğini söyledi. Burada helvacı kağıdı dedim diye sakın Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu'na gönderme yaptığımı sanmayın. Samimiyetle söylüyorum, kesinlikle alakası yok. Kağıt gerçekten resmi bir belgeden çok halk arasında helvacı kağıdı denilen şekilde bir evraktı. Ne bir üst yazı, ne tarih, ne sayı, ne imza. Edirne Valiliği İl Sağlık Müdürlüğü başlığıyla hazırlanmış ve çoğaltılmaktan artık silinir hale gelmiş bir fotokopi parçasıydı. Halbuki karantina kararını Keşan Kaymakamlığı İlçe Hıfzıssıhha Meclisi almıştı. Bize ise karar değil, kağıt parçası tebliğ ediliyordu. Anladığım kadarıyla Keşan'daki yetkililer konuya dahil olmaktan kaçınmış ve fotokopi parçasına üst yazı yazmamıştı. Edirne'den fakslanan kağıt parçasının polis tarafından dağıtılması uygun görülmüştü. Muhtemelen karantinaya bir itiraz olursa Keşan'la ilgisi yok, kararı Edirne almış denilerek işin içinden sıyrılma planı yapılmıştı. Basit bir şark kurnazlığı. Kağıdı imza karşılığı aldım ve imzamın yanına telefonumu da yazdım. Çünkü sağlık durumumuz sözüm ona telefon ile kontrol edilecekti. E İşte tavşan dağı aştı. Beş gündür kimsenin aklına gelmeyen sağlığımızı şimdi mi kontrol edecekler diye sormak o anda aklıma gelmedi. Hani gelseydi de sarı çizmeli Mehmet Ağa'yı nerede bulup soracaktım. Tebligat yapıldı lakin bu dairede kaç kişi yaşıyor, bu insanlar şu anda nerede, binanın dışındaysalar ne zaman gelecekler diye kimse sormadı. Tebligata göre karantina şartları sadece tebellüğ eden kişiyi bağlıyordu. Zira imzayı atan oydu. Dairede yaşayan diğer kişiler sorumlu tutulamazdı. Zaten hangi dairede hangi başka kişilerin olduğunu da bilen, merak, bilen veya merak eden yoktu. Tebliğden sonra da tespiti zaten mümkün değildi. Yukarıda da dikkat çektiğim gibi filyasyon ise hak getireydi. Saçmalığı şöyle örnekleyelim. Karar bana tebliğ edilirken eşim alışverişte, yirmi yaşın üzerindeki çocuğumuz da sporda, yürüyüşte olabilirdi. İkisinin de dışarıda bulunmasında yasal bir engel yoktu. Ve karantina baskınından haberleri olmadığı için normal günlük yaşamlarını sürdürüyorlardı. Tebligatla birlikte binaya giriş yasaklandığı için geri dönemeyeceklerdi.
Ki yasaklanmasa da neden dönsünler? Gidip varsa deniz evimiz veya bir akrabamızın yanında falan kalırlar. Boşu boşuna karantinaya girmezlerdi, kurtulurlardı. Kimse de hiçbir şey diyemezdi. Çünkü yasal olarak onlara tebliğ edilen bir şey yok. Onların bizim binada yaşadığını da tespit eden bir şey yok. Yani ikamet açısından bizim binaya kayıtlı olabilirler ama bugünlerde bu binada yaşadıklarını e, tespit edecek hiçbir çalışma yapılmadı. Bu örneği tüm dairelerde yaşayanlar için verebiliriz. Kaldı ki karar tebliğ edilirken bazı komşularımız hafta sonu olması nedeniyle gerçekten evlerinde yoktular. Doğal olarak onlar karantinaya alınmadı. Kısacası virüs yayılmasın diye karantinaya alınan binada yaşayanlar virüsü yaymaya devam etti. Eğer böyle bir risk varsa. Yani insanlar değil, bina karantinaya alındı. Hani malum Karadeniz fıkrasındaki gibi e ne oldu şimdi? Bizim aklı evvel yetkililerimiz perhizli hastaya <laughs> lahana turşusunu yedirdi. Don Kişot'un yel değirmenlerine saldırması bile bundan daha ciddi bir iştir, emin olun. Ha bir de evde misafir, yani dairelerde birinde veya birkaçında misafir olma ihtimali var ki ört ki öyle. Misafir çıkamayacak apartmandan, kaldı başımıza. Ya bu nasıl bir zekadır ki karantina uygulanacak binadaki insanların tespit ve takibi yapılmaz. Bu insanlara bir ön bilgi verilmez. Evlerine dönüşleri sağlanmaz. Apartman karantinada, lakin ikamet edenler dışarıda. Dam üstünde saksağın damlaya damlaya göl olur. Tebligatın pazar gününe denk getirilmesi de içinde onlarca soru barındırıyor ama konu dağılmasın diye oralara girmiyorum. Matruşka gibi bir karantina mübarek, açılan her konunun içinden başka bir konu çıkıyor. Sıradaki saçmalığımız da şöyle. Bize tebliğ edilen kağıdın bir köşesinde elle yazılmış bir isim ve telefon numarası vardı. İhtiyaçlarımız konusunda bu arkadaşın yardımcı olacağı söylenmiş yöneticiye. Baştan beri hep vurguladığım gibi hiçbir konuda doğru dürüst bilgi verilmediği için bu arkadaşın on daireli bir apartmanın ihtiyaçlarını nasıl karşılayacağı ve nasıl bir program yapılacağı konusunda da bir açıklama yoktu. Gerçi karantinanın onuncu günü bu arkadaşın genel ihtiyaçlar için değil, ilaç ve benzeri acil ihtiyaçlar için görevlendirildiği bildirildi. Keşke daha ilk günden bakın başınızın çaresine sizinle mi uğraşacağız denilseydi daha iyi olurdu.
Bu karantina baskını karşısında telaşlanan yöneticimizin eşi söz konusu arkadaşı aramış ve karantina süresince nasıl uygulama olacağını sormuş. Arkadaş da benim hiçbir şeyden haberim yok. Vefa destek grubuna kayıt yaptırdım ama kimse bana bilgi vermedi. Sizinle ilgili de bilgi yok demiş. Hayda, bize yardımcı olacak arkadaşın bizden haberi yok. Karantinanın ciddiyetine bak, hizaya gel. O kağıt parçasına şahsın adını ve telefonunu yazan devletli şahsa bilgi vermeye gerek görmemiş. Konuyla ilgili skandal boyutunda bir saçmalık da sağlık durumumuzun kontrolünde yaşandı. Bize tebliğ edilen kağıtta evde bulunduğumuz evde bulunduğunuz on dört gün süreyle aile hekiminiz tarafından telefon ile sağlık durumunuz takip edilecektir yazıyordu. Gerçi <laughs> evlerde kimlerin bulunduğu belli değildi ama olsundu. Hekimimiz kontrol edecekti. Bu ifadeyi görünce içim rahatladı. Günlerdir parmağını kıpırdatmayan yetkililer geç de olsa kendine gelmişti. Sağlığımız kontrol edilirken e, filyasyon da yapılırdı mutlaka ve temas tablomuz ortaya çıkardı. Tabii bu evde bulunduğunuz on dört gün süreyle aile hekiminiz tarafından telefon ile sağlık durumunuz takip edilecektir ifadesi biraz da sakın evden ayrılmayın, ne zaman kontrol edeceğimiz belli olmaz uyarısı taşıyordu. Yani ufaktan bir aba altından sopa gösterme hadisesi. Sıkıntı yok. Zaten günlerdir acil ihtiyaçlarımızı karşılama dışında evden çıkmıyorduk. Şimdi kuralda konduğuna göre hiç çıkmayız. Arandığımızda da babalar gibi tekmilimizi veririz. Bir, iki, üç, dört gün derken baktım kimsenin arayıp sorduğu yok. Ne hekim arar halimizi hatırımızı sorar. Ne vali, kaymakam veya belediye başkanı arar. Ya arkadaş biz sizi unuttuk, bakın dalganıza gezin tozun der. İkinci Dünya Savaşı'nda saklandığı ormanda unutulan Japon askerine döndük anasını satayım. Bir taraftan da aile hekimine kızıyorum. Ulan insan diyorum hatır içinde olsa bir kere aramaz mı? Düşenin dostu olmazmış demek ki diye söyleniyorum kendi kendime. Tabii aklıma apartmanların, apartmanda kimlerin bulunduğu belli olmadığı için bu karantinadan aile hekimlerinin haberi olamayacağını düşünmek gelmiyor. Ya insanların, yaşayanların tespiti yapılmadı ki kimin aile hekimine o kişinin karantinada olduğu bilgisi verilecek. Böyle bir şey yok zaten. Ben helvacı kağıdında yazan o evde bulunduğunuz on dört gün süre içinde falan filan kontrol edecektir cümlesini ciddiye alıyorum. Onu dikkate alıyorum ve devlet yalan söylemez diye ona odaklanıyorum. Günler ilerledikçe apartmanda bulunan hiç kimseyi aile hekimlerinin aramadığı çıktı ortaya. Herkes kendi hekimiyle görüştü ve şu cevabı aldı: siz karantina listesinde gözükmüyorsunuz.
Bir kere daha hayda. Kardeşim karantinada mıyız değil miyiz? Helvacı kağıdında özetle karantinadasınız. Aile hekiminiz sizi her gün arayacak diyor. Hekimin listesinde yokuz. Artık bu duruma uyacak atasözünü ben bile uyduramadım, bilemedim yani. İlçe Hıfzıssıhha Komisyonu'nun kararındaki Keşan merkez belde ve köylerinde özellikle sokak, cadde gibi kamusal alanlarda bireylere ateş ölçümlerinin aralık yapılmasına ifadesine de değinmeden geçemeyeceğim. Bu ifadeyi okuyunca aldı mı beni bir gülmek, sandalyeden düşecektim neredeyse. Yahu siz karantinada olanların bile bir defa ateşini ölçmediniz. Bir defa ateşini ölçmediniz ya. Sokaktakinin ateşini nasıl ölçeceksiniz? Bırakın insanlarla kafa yapmayın hiç olmazsa. Bu arada karantina sürecinin belirlenmesinde de tam bir rezalet yaşandı. Bize gelen kağıtta uygulamanın on dört gün süreceği yazılıydı. İyi de on dört gün virüslü kişinin karantinasının başlamasından mı, bize tebliğ edil, tebliğ tarihinden mi başlayacaktı belli değildi. Eğer süre bize tebliğ tarihiyle başlarsa hasta kişinin karantinası bizden dört beş gün önce bitecekti ve haliyle onlar apartmana girip çıkacaktı. Ha, arada biz de sıvışır mıydık bilemiyorum ama sonuçta karantinanın anası ağlayacaktı, o garanti. Neyse ki üst akıl burada soruna bir çözüm buldu. Karantinayı Ramazan'ın birinci günü bitirdi. Böylece bizim karantina on dört gün yerine on bir buçuk gün sürdü. E, Trakyalı ya da bu buçuklu karantina yakıştı. Yaptıkları tek doğru iş bu belki de. Üst akıl hiç olmazsa bir gün önce kaldırsaydı karantinayı, Ramazan alışverişimizi yapsaydık daha iyi olacaktı. Hani bir hayır yaptılar, tam olsaydı bari. Ha on bir buçuk gün olmuş, ha on buçuk, on buçuk gün. Servetlerimi azalacaktı beylerin. Anladığım kadarıyla virüsün oruç tutacağına ve Ramazan'da bulaşmayacağına dair bilgi gelmişti yetkililere. Ve aldığım bilgilere göre de Cübbeli Ahmet de aynı görüşteymiş bizim. Tabii işte ulemaya danışmanın faydaları bunlar. Çok güzel. İşin dikkat çekici bir başka tarafı da karantinanın bitiş tebliğiydi. Başlangıçta hiç olmazsa helvacı kağıdı ile tebliğ edilmişti. Bitiş ise tek cümlelik WhatsApp mesajı ile oldu. Başlangıca kimin karar verdiği belli değildi. Bitişe kimin ve nasıl karar verdiği de muamma. Gerçi karantinanın bitişinden sonra yöneticimizin zorlaması ile bir tebligat yapılmış. Ama ben onu dikkate almıyorum.
Öte yandan apartman yöneticimiz Hasan Savranoğlu da e, karantina sürecinde e, yetkililere ulaşamamaktan yakındı sürekli. Tabii biz apartman sakinleri olarak onu sıkıştırdıkça e, o da bir yerlerden bilgi almaya çalışıyor ama ne belediye başkanı Mustafa Helvacıoğlu'ndan ne yetkil, diğer yetkililerden bilgi alamamaktan yakındı ve bu karantina sürecinin yetkisi ve sıfatı belli olmayan bir WhatsApp grubu tarafından yürütüldüğüne dikkat çekti. Sonuçta karantina ne kuşa, ne deveye, ne de deve kuşuna benzemedi. Ama önemli olan yetkililerin içinin rahat etmesiydi. Hani yarın biri hesap sorarsa ya biz görevimizi yaptık, aha da evraklar dosyada de, de, diyeceklerdi. Ve ay başında maaşlarda hesaplara tam yattı mı sorun yoktu. Saçmalıkları alt alta sıralıyorum ama bitmek bilmiyor. Ben de yoruldum anlatmaktan. Devam edelim. Apartmanda yaşayanların takip edilmediğini söylüyorum ya. Asıl komedi testi pozitif çıkan komşumuzun durumunda yaşanıyor. Komşumuz karantinası bittiğinde yetkililere telefon ederek test yapıp yapılmayacağını sormuş. Kendisine git hastanede yaptır testini demişler. Yani hasta pozitifse çıkacak, normal hayatın içinde hastaneye gidip testini yaptıracak. Yandı gülüm keten helva. Bir rezalet daha ne kadar zirve yapabilir bilemiyorum. Son olarak şunu da anlatmadan geçemeyeceğim. I Q'sunun kaç olduğunu merak ettiğim meçhul bir şahıs bir dosya kağıdının üzerine bu binada karantina vardır, kaçılın öteye yazmış ve altına da eklemiş simitçi, kahveci, gazozcu giremez. Sonra da kağıdı para bandıyla giriş kapısına <laughs> yapıştırmış apartmanın. Aslında kağıdın yanına kırmızı yağlı boyayla bir çarpı işareti ve kuru kafa da çizmeliydi ama zekası o kadarına yetmemiş demek ki. Diyeceksiniz ki yetkililer yapıştırmış olamaz mı? Ya hiç resmi yazı altında imza, mühür ve asan kurumun adı sanı olmadan kapıya para bandıyla yapıştırılır mı? Güldürmeyin beni. Yani yetkililer çıkıp biz yapıştırdık dese de ben inanmam. Devlette böyle saçmalık olmaz. Neyse, gelelim sadede. Arkadaşlar, böylesi hayati bir konuda bu kadar laçkalık olmasının ve yetkililerin bu kadar layüsel davranmasının sebebi nedir? altmış üç yaşındayım ve altmış üç yıllık Türkiye'liyim. Yaklaşık kırk yıllık ticaret hayatımın yirmi beş yılı yayıncılıkla geçti. Sürekli basın kartı sahibi gazeteci.
Bu memlekette işlerin masa başında nasıl yürütüldüğünü çok iyi bilirim. Bu devlet memuru kafasını çok iyi tanırım. Ömrüm oligarşiye karşı mücadeleyle geçti. Bu noktadan hareketle bana göre laçkalığın iki ana sebebi var. Biri, virüsle mücadelenin önemi nedeniyle doğan mahalle baskısına bağlı olarak insanların uğradıkları mağduriyetleri veya gördükleri hataları dile getiremeyeceğinin bilinmesi. Yani insanlar korkar, siner, biz ne yaparsak sesini çıkaramaz. Düşünce bu. Çünkü devletlulara karşı çıkarsan korona ile mücadeleye gölge düşüren kişi olursun. Ben bu damgayı yemeyi göze alıyorum, sıkıntı yok. Korona ile mücadeleye gölge düşürenler utansın. Diğer sebep de baştan altını çizdiğim devlet memuru zihniyetidir. Sorumluluk alma ve durumu idare et. Sonucun ne olduğu önemli değil. Özet bu. Ha ben bunları anlattım veya yazdım da ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Koltuk sahipleri bu memleketin sokaklarında gerine gerine gezmeyi sürdürecekler. Geldik muhabbetin sonuna. Sürçülisan ettikse affola. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öper, saygılar sunarken Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. İnşallah bayrama da huzur ve mutlulukla, sağlıkla e, ulaşmamızı diliyorum.